M S A üç saniye. Kaydı.
Tacirler Yatırım veri ekranını sundu.
Tacirler Yatırım veri ekranını sundu.
Lokanta, restoran, pastahane, kafe gibi yiyecek içecek hizmeti sunan işletmelerin tarife ve fiyat listelerini iş yerinin girişinde ve hizmet sunulan masaların üstünde tüketicilerin kolaylıkla görüp okuyacağı şekilde bulundurmaları zorunludur.
Kafe gibi işletmeleri için tarife ve fiyat listelerinde altı üstü veya biliyorsan eğer, kredi, kredi kredi yapımını yapılıyorsan eğer,
Servis ücreti dahil alınacak ilave hizmet bedellerinin fiyat listelerinde gösterilmesi gerekmektedir.
ilave hizmetler dışında gösterilmeyecektir eğer, görülmeye değerdir.
Bu sayede tüketiciler fiyat karşılaştırması yaparak çıkarlarını en üst seviyede koruyabileceklerdir.
Eğer bunu biliyorsan eğer,
Ticaret Bakanlığı olarak hem tüketicilerimizin korunması hem de haksız rekabetin önlenmesi amacıyla ülke genelinde denetimler yapıyor, yasal düzenlemelere uymayan işletmelere her bir işlem için ayrı ayrı idari para cezası uyguluyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı, Tüketicinin Korunması ve Piyasa Gözetimi Genel Müdürlüğü.
Göktekin Enerji hava durumunu sunar.
Göktekin Enerji hava durumunu sunar. Marmara bölgesi parçalı bulutlu. İstanbul on altı derece. Ege bölgesi yağmurlu. Manisa sekiz derece. Akdeniz bölgesi yağışlı. Hatay on derece. İç Anadolu bölgesi Ankara yirmi iki derece. Karadeniz bölgesi Samsun on altı derece. Doğu Anadolu bölgesi sisli. Erzincan bir derece ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde Diyarbakır on sekiz derece.
Göktekin Enerji güneşli ve sağlıklı günler diler.
Göktekin Enerjisi güneş ve günler diler. Ne söyleyecektim ya? Saat on üç. Ama önce reklam diyeceğiz. Reklam diyelim.
Close on me. I could feel it when you're close to me. I could hear it when the old goes down.
I can see it in the sun.
Max Royale.
Hikayemiz bin dokuz yüz elli sekiz yılında başladı. Gülermak olarak daima büyük hayallere inandık. Son yirmi iki yılda yüz yirmi metro istasyonu, üç yüz kilometreden fazla tünel ve bin beş yüz kilometreden fazla demiryolu projesini başarıyla hayata geçirdik. Fabrikalar, santraller kurduk. sekiz ülkedeki birçok projemizle Türkiye'nin dünyaya açılan yüzü olduk. Ve şimdi kalkınma inancımızla halka arz oluyor, sizleri gelecekteki başarılarımıza ortak olmaya davet ediyoruz. Talep toplama tarihleri sekiz dokuz on Ocak, konsorsiyum lideri Q M B Invest.
Alan yol yedim. Arkadaşlar dünyanın dört bir yanından uzanan işletme Bravo. Bravo kardeşim.
Arabanı arabam nokta com'a değerinde tüm sat.
Araba nokta com'a değerinde tüm saat. Saat on üç.
Fon Saati'ne hoş geldiniz. Ben araştırma biriminden Çağlar Kuzlukluoğlu. Yeni yılda da Fon Saati'nde hem geçmişi hem geleceği konuşmaya devam ediyoruz fon penceresinde ve bugün de aslında zaten Bloomberg H T ekranlarında hem fonlarla ilgili hem de piyasalarla ilgili görmeye alıştığınız kıymetli bir konuğumuz var.
Şimdi
Yalnız.
fon saati başladı.
Sistem. dört dakika elli iki.